Abi ultrAslan'ın kuruluş sürecini aslında dinlemek istiyorum.
Kurucusu Alparslan tek başına değil, Oğuz Altay tek başına değil.
Sebahattin Şirin.
Şirin, reis derim yani ben çocukluğumdan beri reis derim. Normalde arkadaşım olması lazım ama hiç öyle bir durum olmadı. Her zaman reis, her zaman reisimiz yani. Yaşanmışlıklardan dolayı. Onun da isteğinin olması lazımdı. Yılmaz Tutuş'un da isteğinin olması lazımdı ki o koordinasyonu, o birlikteliği sağlayabilelim. O oluşum sağlıklı devam etsin diye. Evet, ondan sonra bir dernek kurma çalışmaları başlatacaktık. Bu konuyla ilgili Alparslan sen ilgilenir misin dedik ya. Sen prosedür işleri daha iyi biliyorsun falan diye. Tabii ki dedi. Alparslan dernek kurma çalışmaları, işte o zaman muhasebeci şu falan onların hepsini ayarlandı. Gayrettepe'de bir binada bir daire tuttuk ve burası resmi olarak artık kuruluş yapıldı ve burada artık her salı günü toplantılarımızın olduğu, özel günlerde de ayrıca çalışmalar yapmak, kararlar almak, gündemi değerlendirmek üzere bir araya geldiğimiz bir yer oldu.